Tamam oğlum. Dert etme. Tamam götürmüşler tavuğu, ne yapalım, gelecek. Vallahi götürmüş. Şuna bak lan. Tabağın üstünde duruyordu ne güzel.
Manyak mısınız ya? Siz de durun. Çocuğum.
Babam ben köpeği görmedim ama.
Ya siz de koyuyorsunuz, niye bırakıyorsunuz?
Ben köpeği görmedim aşkım. Aldı gitti. Ha, onun nasibiymiş. Tamam oğlum neyse dert etme tamam. Babam onun nasibiymiş, o yedi, ne yapayım ben görmedim, ben arkamı döndüm aldı gitti. Tamam başka kampta yaparız yine tavuk.
Ay,
Tamam gidek bir tane tavuk alak gerek mi?
Bak.
Tamam.
Sen baksaydın.
Olsun. Olsun babam bak kestanelerimiz var. Senin de ekmeğin kaldı.
Ekmek ekmek.
Olsun babam olsun.
Hayır. Sabah kadar
Bak bak kestanelerimiz var güzel güzel. Bak çayımız da var.
Kestane yemeği.
Muhammed ne oldu? Etin nerede?
Etini çaldı.
Kırkız ha.
Nasıl çaldılar? Nasıl götürdü?
Ağzına koyarak götürdü.
Dert etme oğlum, bak çayımız kestanemiz var. Senin elinde de bir ekmek kaldı. Marshmallowları yedin mi hepsini? Marshmallow bitti mi?
Bitti. Abim yedi.
Abin yediyse sıkıntı yok o zaman. Dert etme tamam mı böyle şeyleri?
Marshmallow çaldı.
Tamam olmasın, önemli değil. Bak çayımız var. Ateşimiz yanıyor. Hadi bakalım yemeğimizi yiyelim.